Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ziraat Bankası hesap hareketleri nasıl silinir sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sadece ziraat hesap hareketleri silme değil, hiçbir banka için hesap hareketleri silme mümkün değildir. Bunun sebebi ise verilen banka sisteminde, yani verilerin banka sistemi kayıtlı olmasıdır ve banka verilerini silmek imkansızdır. Böyle bir imkan olsa dahi Ziraat Bankası veya diğer bankalar bunun yapılmasına müsaade etmez. Çünkü herhangi bir sorunda bu verilere bakılarak hareket edilir. Güvenlik içinde önemi vardır. Herhangi bir kişi başkasının hesabından harcama yaptığında bunu silmesi sıkıntılı bir durum olurdu. Yani Ziraat Bankası hesap hareketlerini silmek mümkün değildir. Yine de siz Ziraat Bankası'nın müşteri hizmetlerine iletişime geçerek böyle bir durumda neler yapılması gerektiğine birlikte konuşabilir, karar verebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.